Şimdi abur cubur zamanı. Ver bakalım o çikolatayı. Sürekli abur cubur yememelisin. Sağlıklı yiyeceklerde tüketmelisin. Öf, ben havuç sevmem ki. Dondurma yiyeyim bari. Ver bakalım onu bana. Sağlıklı yemekler pişirdim sana. Of, abur cubur istiyorum ya. Baksana şu telefon kaplarına. Bir fikir geldi aklıma. Ver bakalım onu bana. Telefon kabıymış sadece. Çikolata sanmıştım ben de. Bonibon'dan kamera yapınca çikolatam benzedi telefonuma. Annemin yanından geçeyim.
Wow. Aha.
Sonra çikolatamı afiyetle yiyeyim. Olamaz, musluk patladı. Su telefonuma sıçradı. Hey, alabilir miyim telefonunu? Aa, bir çikolataymış bu.
Merak etmeyin, geldim. Musluğu hemen tamir edeceğim.
Hileciler yerleri siler. Anneler de çikolata yer.
Bu banyo çok kasvetli.
Burayı biraz renklendirmeli.
Siyah ve pembe, erkek ve kız. Çalışmaya hemen başlayacağız. Önce tuvalet, lavabo sonra. Boyayalım her yeri sırayla. Renkler sayesinde çocuklar doğru tuvaleti bulacaklar. Mutlu mutlu giriyor çocuklar ama çıkınca nedense mutsuzlar.
Ya bu boyalar kurumamış ki. Yavru aslan, mahvettin her şeyi.
Çok üzüldü aslan bu işe. Yürürken önüne bakmalı yine de. Yavru aslan çok korktu. Çünkü havayı ateş doldurdu.
Sen gel bakalım buraya. Ne işin var senin burada?
Hey, bu ateşi kullanabilirim. Ejder'e barış teklif edeyim. Bak, sana yemekler getirdim.
Aslan kanka, teşekkür ederim.
Bitirince sen yemeğini bana yardım edersin değil mi?
Bu sosisler süper. Bayıldım. Şimdi şunları güzelce kurutalım.
Her şeyi geri götürelim hemen.
Of, çok havalı oldu cidden.
Biraz geç kaldın ama her şeyi düzelttin sonunda.
Süper yavru aslanlar.
Kocaman arabamı sürüyorum ama nedense ilerleyemiyorum. Seni mi bekleyeceğiz be? Arabanı yoldan çeksene.
Merak etme adamım. Şimdi seni kurtaracağım.
Miau, kaldım bu ağaçta.
Kedicik, üzülme. İndireceğim şimdi seni yere. Evet, kedicik kurtarıldı. Bu bulut da nereden çıktı? Sanki benziyor gibi bir şeye. Aman, yengeç yağıyor her yere. Yengeçler çimdikliyor herkesi. Kaçırıyorlar herkesin keyfini. Süper aslanlar geldi sonunda. Kurtaracaklar şehri hızlıca. Legoları güzelce birleştirelim. Onları tuzağa düşürelim. Düşüyorlar su dolu kamyona. Yengeçler yakalandı sonunda. Legolarla işimiz bittiğine göre dükkana geri dönsünler bence. Yine günü kurtardılar. Çünkü onlar süper aslanlar. Kaldırayım da kamyonu havaya, yengeçleri boşaltayım suya. Sıkıştılar galiba oraya. Ne yapsak acaba ya? Merak etme, o iş bende. Çıkaracağım onları zihin gücümle.
Karnım acıktı sanki. Leziz bir şeyler yapayım bari.
Kruvasan var tepside. Yesem mi acaba bir tane? Aa, yumuşacıkmış bu. Her tarafım yapış yapış oldu.
Hey Orki, biraz beklemelisin. Pişmeden onlara ellememelisin. Yavru aslan bir şeyler peşinde. Bakalım neler yapacak yine.
Bir makine icat ettim. Hadi içine su ekleyelim. Makine çalışıyor. Bakın şimdi neler yapıyor. Önce şu meyveleri pişirelim. Sonra makineden içeri dökelim. Makine dönüyor da dönüyor. Küçük meyve topları yapıyor. Hamura onları ekleyince çok lezzetli olacak bence.
Bir ısırık yok mu bana da? Hey, neler oluyor burada? Fırına atacaklar beni gerçekten. Buradan çıkmalıyım hemen. Ay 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 ay, popom yanıyor ya. Lütfen biri su bulsun bana.
Tırtıl rahatlıyor kovada. Artık atayım şunları fırına. Hey baba ork, acele etme. Eğer soğutmazsak biraz onları, yanar ağzımızın her bir yanı.
Bu kruvasanları çok sevdim. Yavru aslan, teşekkür ederim. Yavru aslan, çok susadım. Birazdan kuruyacağım sanırım.
Şu tabağa koyalım biraz su. Oh, limonla çok güzel oldu. Ee, hala yatıyor yerde. Daha fazla istiyor herhalde. Şu kabın hepsini dolduralım. İçine de meyve arabası katalım.
Hepsini çabucak yutacağım. Sonra da seni yalayacağım.
<laughs> Bu çok eğlenceliydi. Eyvah, beni de yalayacak şimdi. Orki'nin babası da yalandı. Dinozorcuktan uzak durmalı. Hemen kaçmalıyım buradan. Benim yüzümde yalanmadan.
Uzak olsun diye benden yayımı kullanmalıyım hemen.
Aa.
Zıplayınca güvendeyim galiba. Ama kaydım birden yere basınca. Rengarenk oluverdim ben de.
Artık ondan kaçmayacağım. Çünkü ben de onu yalayacağım. Gel de seni biraz yalayayım.
Hey ikiniz durun bakalım.
Oyunumuz bitmeseydi keşke. Çünkü çok eğlenceliydi bence.
Bahçem süper değil mi? İşte geldi hasat vakti.
Havuç kocaman olsa da çıkarırım onu arabamla.
Nasıl ölçsek ki acaba? Bizden bile büyük. Baksana.
Kristallerle ölçelim boyumuzu. Bence çok güzel oldu.
Karnım çok aç hala.
Hey havuç, dursana.
Doydu sonunda karnım. Eh, ben artık kaçayım.
Hey, ağlamayın lütfen. Bakın ne getireceğim ben. Ölçmek için boyumuzu dolduralım peri tozunu. Önce Orki'yi ölçelim.
Sonra da aslanı görelim.
Baba aslanın tozu sarı.
Hey, benim için de var mı?
Oh.
Kristalin boyu yetmedi. Nasıl ölçeceğiz beni?
Tırtıl kardeş, merak etme. Şimdi ölçeriz seni de. Biraz hesaplama yapınca boyunu öğreneceğiz anında.
Oh.
Tırtıl yedi aslan yüksekliğinde. Bak, boyunu hesapladık bile. Ben çok seviyorum seni. Eyvah, kötü robot geldi.
İşte vurdum seni kafandan.
Gidelim buradan yavru aslan.
Arabaya dönüşeceğim ve peşinize düşeceğim.
O halde jete dönüşeceğim.
Yine de peşinizdeyim.
Jetler uzaya çıkıyor. Şimdi kovalamaca başlıyor.
Lazerlerim bakacak icabınıza.
Ha, rüyanda görürsün anca. Bu robot gerçekten deli.
Trene dönüşeceğim şimdi. Çuf çuf, peşinizdeyim. Size hemen yetişeceğim.
Kötü robot, rahat bırak bizi. Artık kalmadı başka yol. Kapışmaya hazır ol.
İyi robot, yenileceksin. Oyun oynamak ister misin? Tavşanımı beğendin mi? Ne kadar da minik biri. Arkadaş olalım mı, ne dersin? Seni boyamamı ister misin? Seni biraz renklendirince kavgayı bırakacaksın bence. Rengarenk oldum birden. Domuzcuk iyi birisin sen. Sizi trenime bindireyim. Etrafta çuf çuf gezdireyim.
Bu iksiri dökünce aslana mini minnacık olacak anında. Ha ha, baksanıza şunun tipine. Bir sinek mi uçuşuyor ne?
Elimle çekiştirirken iksiri küçültüverdim birden kirpiyi. Hey, gel bakalım buraya.
Hazırlan havuç savaşına.
Al bakalım pis kirpi.
Şu eve kaçayım bari.
İstediğin kadar kaç ama peşindeyim, bunu unutma.
Gerçekten çok inatçısın. Ama beni yakalayamayacaksın. Akvaryumun içine atlayayım. Oksijenim bitecek yakında. Tekrar uçmalıyım havaya.
Kirpi kaçınca piyanoya müzik yaptık ayaklarımızla. Hey, girmesene ya odama.
Şimdi topu yiyeceksin kafana.
Saldır ayıcık, hadi.
Bununla yenemezsin asla beni.
Ne yapıyor acaba? Hey, neler oluyor burada? Sinek kaplamış tüm odayı. Duvara yapıştırmalıyım onları. Ah, ne oldu birden ya?
Ben de yapıştım duvara.
Eğlenceliydi ama değil mi? Lego adamımla oynuyorum. Çünkü onu çok seviyorum. Ama evde oynamaktan sıkıldım. Biraz da dışarıda oynayayım.
Yavru aslan yürürken anahtarını düşürdü birden. Lego arabamı yapayım. Ve gidip anahtarı alayım. Hemen basayım gaza. Anahtarını vereyim aslana. Bir köpek çıktı karşıma. Hey, peşimi bıraksana. Geçerken tümseyin üstünden bir parça fırladı birden. Köpekten kurtuldum sonunda. Eyvah, delik var yolumda. Deliğe asla düşmemeliyim. En iyisi arabamı genişleteyim. Oho, nasıl da fırladım ama. Uçuyorum ben adeta. Şaşkın aslan, yakala.
Aa, bu niye burada? Cebimden düşürdüm galiba.
Evet, başardım işte. Şimdi geri uçayım eve. Ne zeki bir Lego'yum değil mi?